Efendimiz Aleyhisselam 50 yaşında Hatice'sini kaybedecek. Zamanında sığınacak liman da Hatice'si ve zemmiluni ört üstümü demişti. Şimdi örtme sırası da Efendimiz'e geçti ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice annemizin üstünü kendi elleriyle o örttü. Kızı Fatma'ya sarıldı. Ey kızım, görüyor musun? Sen de baban gibi yetim kaldın dedi. Hatice annemiz adı gibi erken geldi. Aynı şekilde erken de gitti ve giderken Allah Resulü Aleyhisselam'dan da bir parça kopardı. Öyle gitti ve cenneti muallaya defnedildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığınızda kime yaslandıysa Allah onu almış. Doğmadan babasını almış. 6 yaşında annesini almış. 8 yaşında dedesini almış. Küçükken amcasını almış. Canından çok sevdiği Hatice'sini almış. Niye almış? Adeta bir mesaj var. Benden başkasına dayanamazsın. İnan benden başka kakülü dilberlerini hiç kimseye okşatamazsın gibi bir mesaj var bu işin içerisinde. Allah'tan başka kimseye